Arkadaşlar merhaba, benim adım Yalçın Kavlak. Ee, şimdi sizlere son üç aydır yaptığım sunumu paylaşmak istiyorum sizlerle. Ee, bu sunumu da e, lütfen kendi ekiplerinizde lider vasıflı gördüğünüz arkadaşlarınızla paylaşınız. E, gruplarda paylaşmanızı e, tavsiye etmiyorum. E, bu sunum benim için çok önemli, hayati önem taşıyor. Ben işimi böyle yapıyorum. E, lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyin, sunumu seyredin. Ben başarıyı böyle yakaladım ve ekipteki e, lider vasıflı arkadaşlarıma da böyle anlatmalarını sağlıyorum. Karşımızdaki insana oturduğu andan itibaren hemen işi anlatmayın. Önce e, normal bir e, iki insan tanışıyor. Yani bir iletişim var. Bir iletişiminizi kurun normal. Yani bu işi anlatmayacağınızı düşünün. Normal bir iletişim kurun. Nasılsın? Ne yapıyorsun? Kaç yaşındasın? Ne iş yapıyorsun? İşiyle ilgili zaten birkaç tane soru sorduğunuz zaman bırakın o konuşsun. Gerçekten işiyle ilgili sıkıntılarını e, bir noktadan sonra size dökmeye başlayacaktır. Daha sonra da e, kendinizin ticaretiyle ilgili konuya girebilirsiniz. Bakın e, ben böyle başlıyorum. Siz de böyle başlamanızı tavsiye ederim. Eğer size uyuyorsa. Hayatım boyunca network marketing işi yapmadım. Ve Herbalife, Amway, Oriflame, Avon gibi işlerden de nefret ederim hocam. Kesinlikle karşıdaki de insan da bu şekilde düşünecektir. Yani e, bir ön yargı olacaktır. O, onun ön yargısına siz de kol kanat olun. Yani onun koluna girin. Yani onun tarafında olun. Birinci kuralımız bu. Ön yargıda, çünkü karşınızdaki insan ön yargılı, siz de onun koluna girin. Siz de ön yargılıydınız. Böyle başlayın. Daha sonra sorumuz şu. Hocam bir işin geleceğini görebilmemiz için geçmişe bakmak gerekiyor. Doğru değil mi? Doğru. Yani bir C V veriyorlar önümüze. C V nedir? Bir insanın geçmişidir. Ona göre iş alıyorlar. Doğru mu? Doğru. Bakın Türkiye'de bu tip ticaretlerle ilgili son yirmi beş yılda bir şeyler oldu. yirmi beş yıl evvel Türkiye'ye Amway, Herbalife, Avon ve Oriflame gibi şu menşeli, Amerikan menşeli dört tane büyük firma geldi. Bu firmaların e, biliyorsunuz ki sadece Türkiye'de değil en az altmış ülkede bu firmalar var faaliyette. Bakın bu firmalara e, yirmi beş yıl önce bugünün fiyatından ortalama iki bin dört yüz liraya Amway abonelik vardı. iki bin iki yüz liraya Herbalife'a bayilik vardı. E, Amway'e ve Herbalife'a. E, bin altı yüz liraya Avon'a ve bin dokuz yüz liraya da Oriflame'e abonelik vardı. Bugünün fiyatlarıyla yirmi beş yıl önce.
Şu anda bunlar Türkiye'de yaklaşık iki milyon Amway'ci oluştu. bir milyon beş yüz bin Herbalife'ci oluştu. Yaklaşık dört milyon Avoncu oluştu. Yaklaşık iki milyon da Oriflame'ci bayi oluştu. Doğru mu? Doğru. Bakın hocam, bunlardan, bu dört firmadan etrafınızda mutlaka bu işi yapan arkadaşlarınız, eşleriniz, dostlarınız, eşlerinizin eşi, arkadaşlarınızın eşi gibi insanlar vardır. Bunları görmüşsünüzdür iş yerinizde, mahallenizde. Bazıları sıfır lira kazanıyor. Bazıları beş yüz lira kazanıyor. Bazıları bin lira kazanıyor. Bazıları da iki bin T L kazanıyor. Çok çalışıyorlar. Bunları görüyorsunuz değil mi? Evet, görüyorlar. Muha-, muhakkak da görmüşlerdir. Ama bakın, bunlardan bazıları on bin T L kazanıyor. Bazıları, aylık söylüyorum, elli bin T L kazanıyor. Bazıları yüz bin, bazıları da üç yüz bin T L para kazanıyor. Bunları görüyor musunuz? Muhtemelen vereceği cevap görmüyorum. Bakın, bu demin saydığım sayfada Avon, Herbalife, Oriflame'de yaklaşık Türkiye'de on milyon kişi var. Doğru mudur? Bu on milyon kişinin içinde bu on bin, elli bin, yüz bin, üç yüz bin para kazanan adamları göremezsiniz. Çünkü karşınızdaki insana şunu soruyorum. Hocam, ayda hesabına elli bin T L para yatsa sen burada durur musun? Vereceği cevap e, ya ülkeyi terk edeceğidir ya da e, bulunduğu şehri terk edip ailesiyle, çocuklarıyla beraber e, sayfiye yerlerine, sahil kasabalarına yerleşmektir. Ya da e, İstanbul'da, yani gene o şehirden çıkacak yani. Biz bunları bunun için göremiyoruz. Peki bu adamlar kim? Bu adamlar yani ayda işte beş yüz lira, bin lira kazanan adamlardan farkı ne? Soru sorarak hep devam edin. Yani size şu cevabı vermesini bekleyin. İlk başlayanlar. İlk başlayanlar yani tepedekiler. Onların tek farkı ilk başlamaları ve tepede olmaları. Nedir? Dünyada bütün ticaret şu piramit sistemiyle dönüyor arkadaşlar. Bu adamlar altmış tane ülkeye gelip de her ülkede Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş kamyon storeleri gibi yani e, kamyonlarla gelip ürünleri kendileri satacak hali yok. Dünyada bütün ticaret şu piramit sistemiyle dönüyor. Bunlar her ülkede, her ülkede ilk kafaya bir yüz bin kişi bayi olarak kendilerine güvenen, güvenmiş ve bayilik ücretini tepe fiyattan en az iki bin T L gibi bir fiyattan ödemiş yüz bin kişi buluyorlar.
Bu yüz bin kişiden bu firmaların sahipleri çok büyük paralar kazanmıyor. Çünkü onların hedefleri en az elli yıllık bir ağ oluşturuyorlar şu anda. Para kazanmaya sonra başlayacaklar. Bu arada para da kaybetmiyorlar tabii ki. iki bin kişiden yüz bin kişiyi ortalama üç beş yıllık bir süreç içinde koyuyorlar arkadaşlar. üç beş yıl. Ondan sonra buraya yüz bin kişi geldi ya. Bakın ikinci faza geçiyorlar. Bayilik ücretini beş yüz liraya düşürüyorlar. O da bayi. Eğer yüz bin kişi iki bin liradan girdiyse beş yüz bin kişi giriyor beş yüz liradan. Üçüncü faza geçiyorlar. Üçüncü faz yüz lira bayilik ücreti. bir milyon kişi daha giriyor. Dördüncü faz bayilik ücreti tıpkı şu anda Herbalife'da, Amway'de, Oriflame'de, Avon'da olduğu gibi sıfır liraya düşüyor. Ve bir milyon artı plus insanlar bayi olmaya devam ediyor. Şu anda hala Amway üyeliği yeni olan, Herbalife üyeliği Avon yapmaya başladım diyen, Oriflame yapmaya başladım diyen etrafınızda insanlar görüyorsunuzdur. Şu anda bakın şuradaki yüz bin kişilik topluluk şuraya kadar zaten bir kutu mal satmadı. Sadece birbirlerini bayi yaptılar. Mal satıcıları burada. Yaklaşık iki buçuk milyon kişi bu yüz bin kişinin altında bu ürünü parakende olarak elli yıl boyunca satacaktır. Bu kadar basit. Bu işin mantığı budur arkadaşlar. İlk başlamak, tepede başlamak işte budur. Peki bizim firmamız kim? Kyani. Menşei Amerika. Bir kere arkadaşlar, Amerika bu işin kompedanı dünyada. Mahallenin abisi Amerika. Ne yaparsanız yapın. Amerika kendi ticaretindeki network marketing veya benzer bir pazarlama ağını dünyada belli bir yere kadar müsaade ediyor. Ondan sonra yaşatmıyor. Yani dünyanın süper gücü Türkiye olsaydı Koçların, Sabancıların e, kurduğu network marketing, ağ, ticaret her neyse bir e, ağ sistemini, pazarlama sistemini Türkiye dünyada destekleyecek. Almanya'nın, Amerika'nın, Rusya'nın yaptığı e, buna benzer işleri de kendi ticaretini korumak adına sekte vuracaktı. Aynısını Amerika yapıyor arkadaşlar. Peki sahipleri kim? Amerika'nın en zengin beş ailesinden ikisi. Geçmişi yüz yirmi yıllık bir geçmişleri var. Ticaret geçmişlikleri babadan oğula gelen. Hiçbir işlerini Satmamışlar. Hiçbir işlerini kapatmamışlar ve girdikleri her işte de ya dünyada birinci ya da ikinci olmuşlar. O yüzden de Amerika'daki ve dünyadaki ekonomi dergilerine kapak olmuşlar arkadaşlar. Bu aile. Kim bunlar? Kirk Hansen, Carl Taylor. Bakın, bütün taşlar yerine oturuyor. Bu firmada Türkiye'ye iki bin on iki yılında geldi. Kritik nokta neresi? yüz bin. Peki arkadaşlar biz neredeyiz? İşte biz tam buradayız. Biz sizi şurada otuz bin kişilik yere davet ediyoruz. Paket ücretimiz bin sekiz yüz doksan beş T L. Peki ne kadar süre geçmiş? üç dört yıl. Doğru mudur? İkinci faz gelecek hocam. İkinci faz, bu paket ücreti dokuz yüz liraya düşecek hocam. Buraya bir beş yüz bin kişi daha girecek. Üçüncü faz üç yüz liraya düşecek bayilik ücreti. bir milyon kişi daha girecek. Son faz sıfır liraya düşecek ve bir milyon kişi daha bu işe girecek. İşte size iki buçuk milyon parakendeci ve siz de buradasınız. Olay bu kadar basit arkadaşlar. Ee, karşınızdaki insana şu vizyonu aktarabilirseniz, samimi söylüyorum, sizi can kulağıyla dinleyecektir. Ve bakın şu ana kadar bir üründen bahsetmedim. Yani ürünlerden bahsetmedim. Bunun da sebebini size e, hemen anlatayım. Amway Türkiye'ye sadece bir lokla girdi. O gün onlara deselerdi ki tencere, tava satacaksınız. Samimi söylüyorum, bunların hiçbir tanesi inanmazdı. Hatta su arıtma cihazı ve halı satıyorlar arkadaşlar. Ve bir ürünle girdiği halde şu anda bin yüz tane ürünle Amway yoluna devam ediyor ve hala yeni distribütörler buluyor. Ee, Herbalife sadece bir tane shake'le girdi. Değil mi? Bir mama. Şu anda dört yüz tane ürünleri var. Ve halen daha yeni distribütörler bayi olmaya devam ediyor. Aynısı Oriflame ve Avon için de geçerli. Oriflame dokuz tane, Avon'da on bir tane ürünle girdi. Binlerce, on binlerce ürünleri var şu anda. Bakın bu sunum çok özeldir. Lütfen bunu her yerde paylaşmayalım. Bu bizim vizyonumuz olsun. Kayane'nin şu anda üç tane ürünü var. Doğru mudur? Hatta üç artı bir diyelim. Plus'ımız da var bir tane. Bakın biz ömrümüz boyunca bu üç ürünü satmayacağız arkadaşlar. Bu üç ürünün ticaretini yapmayacağız arkadaşlar. Çünkü Kayane'nin ticari açılımına bakarsanız orada bir şey yazıyor. Kozmetik ve gıda.
Şuraya dikkatinizi çekmek istiyorum arkadaşlar. Biz de belki on, yirmi, elli tane ürüne çıkacağız. Sadece, sadece şuraya odaklanmayın. Vizyon budur arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Lütfen e, insanlara bu şekilde anlatın. E, birebir özel sunumlarınızı bu şekilde yapın. E, ardından da mutlaka otomatik sevkiyatı söylemeyi unutmayın. Otoship'imiz yani. Bu işin geleceğinin otomatik sevkiyat olduğunu hepimiz biliyoruz. Otomatik sevkiyatımız bugün sağlık ürünleriyle olabilir. Yarın kozmetik ürünlerimizle olabilir. Önemli değil. Sonuçta otomatik sevkiyat da bu işin geleceğidir. Çünkü biz zaten bu, bu sistemde e, bir iki buçuk milyon, yani yaklaşık üç milyon kullanıcıyı e, bir beş ya da sekiz yıl içinde bu sisteme dahil etmeyi planlıyor bu adamlar. Sonuçta üç milyon kullanıcı. Türkiye'de on milyon, on beş milyonlara çıkacağız. Dünyada e, belki de yüz milyon, beş yüz milyonlara çıkacağız. İşte sistem budur arkadaşlar. E, işi anlatacağınız arkadaşı nereye çağıracağınızı ona iyi anlatmanız gerekiyor. Çağıracağımız yer burasıdır. Bu da benim bir sunumumdur Yalçın Kavlak olarak. Ben işi böyle anlatıyorum. Ee, bakın ürünleri anlatmadım bile. Ürünlerle ilgili peki ürünler dediği zaman da şu soruyu soruyorum. Yine soruyla cevap veriyorum. Tüm dünyada dokuz yüz trilyon para harcanmış. Bu ticaret kurulmuş. Bu adamlar yıllardır bu ticaretin içinde ve kendi ticaretleri de olan insanlar. üç tane patates yapmış olabilirler mi? Hayır, kesinlikle değil. Bu ürünlerin tamamıyla bilimsel olarak kanıtlanmış sağlık ürünleri. Çünkü bir network marketing firması asla ve asla kötü ürün yapamaz. Öyle bir şans yok çünkü en az altmış tane ülkeye bu ürünü pazarlıyorlar. Bayilik sistemi oluşturuyorlar, piramitleri kuruyorlar arkadaşlar. E kaldı ki biz bu üç ürünle de kalmayacağız. Bu benim şahsi görüşümdür. Lütfen sunumlarımızı bu şekilde yapalım. Yani eğer kafanıza yatıyorsa bu şekilde yapın. Ben Yalçın Kavlak sunumlarımı bu şekilde yapıyorum. Hepinize teşekkür ederim.